Bakın.
İtalya, İspanya sınırlarını kapattı.
Bakın kıyıları.
Neden Çin en başta sınırlarını kapatmadı?
Bir dakika şöyle sabitlesin. Bakın kıyıları kek kek.
Neden izin vermedi Dünya Sağlık Örgütü'nün gelip bu virüsü bir an önce tanışıp virüsü sizin aşınızı yapabilmeniz için bunu önce virüsü sizin tanımanız lazım.
Kıyıları aynı bildiğiniz kek gibi. Ama ortasında gayet akışkan. Bakın.
Neden izin vermedi bu virüsü tanıyalım?
Harika. Şuna bir bakın ya. Yapmanızı şiddetle tavsiye ederim.
Neden izin vermedi gerçek vakaları ayrımcılık yapıp?
Muda'da gidip dünya kadar para verseniz bu kadar güzel bir tatlı yiyemezsiniz.
Hocam Çin'de ülke
Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün ne mi yapıyoruz? Şimdi evde otururken canım birden böyle çikolatalı bol bir tatlı istedi. Böyle çikolatası bol olan bir tatlı istedi. Ne yapayım dedim ben de. Tabii ki sufle. Şöyle tereyağım vardı, şöyle iki üç parça. Tereyağımın içine güzelce çikolatalarımı kırıyorum. Hem yapımı basit hem lezzeti de bir harika. Ve şu an benim gibi böyle çok çikolata isteyenler için de çok güzel bir tarif. Bunu da, bunu da fındıklık olarak kullanıyorum. Kendim bilerek fındıklı olarak kullandım. Çikolatası bol olsun. Çikolatalı çok istedim dedim. Evet, şimdi bunları kaynayan suyumun üstüne vermiselli erimesi için bırakıyorum. Bunlar erirken diğer malzemelere geçiyoruz.
Tamam, tamam getiriyorum.
üç tane yumurtamı leğenime alıyorum, kırıyorum. Evet. Çok kolay bir basit bir tatlı ve harika bir tatlı. üç yumurtamı, üç kaşık şekerimi, iki, üç alıp oraya bırakabilirsin anneciğim.
Ha, nereye koyayım?
Oğlandan onu istedim bu arada. Şimdi çırpmaya başlıyoruz. Evet, üç kaşık şekerimizle yumurtamızı çırptık. Bir üç kaşık daha koyuyoruz. Baştan bir ilk etapta onları eritelim. Güzelce çırpıyoruz. Evet, bakın yarım paketten daha az kakaom var. Yaklaşık e, ölçü olarak versem iki yemek kaşığı. Bir de vanilyam. Ben bunu şimdi çay olana kadar çayın yanına bir tatlı olarak dakikada hemen yapıyorum. Güzelce çırpmaya devam. bir, iki, üçüncü kaşık çok dolu olmayacak. Unumuzu da koyuyoruz. Bu arada bakın çikolatam eridi. Onu da biraz ılımasını bekliyorum. Bakın suflemizin hamuru böyle oluyor. Böyle akışkan bir kıvamda oluyor. Ve bu gayet ılındı. Şimdi bunu diğer malzemelerime katabilirim. Bol çikolatalı, bol kakaolu. Şarjım da bitiyormuş bu arada. Hmm, haydi bakalım karıştırmaya devam.
Ben bu tereyağının sıvı margarini kullanıyorum. Böyle tepsi falan yağlamak için. Bakın böyle kolayca yağlanmış oluyor. Her zaman pratik olma gerekli. Evet. Buradan dört ölçü çıkacak. Hmm. Hadi bakalım. Evet arkadaşlarım, görüldüğü gibi suflelerim hazır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suflelerimiz gayet güzel. Kabardılar, piştiler. Biraz ılınmasını bekliyorum. Ondan sonra servis yapacağım. Bakın arkadaşlar, yakından çekiyorum. Bakın üstü kek gibi. Bakın ve içini açtığın zaman bakın gayet akışkan. Bakın gayet akışkan. Oo. Görüyor musunuz? Bakın. Hem kek gibi tam istediğimiz bir kıvam. Harika bir kıvam. Bakın içine fındıklı çikolata koyduğum içinde fındık parçaları da var. Kanalıma beğenip abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum.